Sayın Talim ve Terbiye Kurulu üyemiz ve değerli meslektaşlarımız, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Adım Ertuğrul Çam, Mamak Kıbrısköy İlkokulu'nda okul müdürü olarak devam ediyorum. Branşım sınıf öğretmeni. Ee, sınıf öğretmenlerini görebilir miyim? Teşekkür ederim. Ee, şimdi sınıf öğretmeni olarak bizler okuma ve yazma sürecine başlarken öncelikle kod çözmeyi öğretiyoruz öğrencilerimize. Ee, ses bilgisinden başlayarak e, sınıf düzeyi arttıkça akıcı okuma düzeylerini arttırıyoruz. Daha sonra e, okuduğunu anlama çalışmaları yapıyoruz. Şimdi okuduğunu anlama e, önemli mi? E, araştırmalar diyor ki bütün akademik becerilerin, sosyal iletişimin, e, dahası yani günlük hayatta karşılaşılan birçok şeyin e, temelinde okuduğunu anlamanın olduğu savunuluyor. Şimdi biz kendi sonuçlarımıza baktığımızda e, bu uluslararası sınavlar, gerek e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi yürüttüğü sınavlar olsun, e, okuduğunu anlamada kötü puanlar alıyoruz. Hatta şöyle ki PIRLS sınavına iki bin bir yılında e, katıldık ve daha sonra çok düşük bir başarıdan dolayı bir daha hiç katılmadık. İlk defa daha ondan sonra iki bin yirmi bir yılında e, katıldık ve e, bu bize gösteriyor ki okuduğunu anlama alanında araştırmalarımız, çalışmalarımız sonuçlarını göstermiş ve e, daha da güzel başarılara ulaşacağız umuyorum ikinci yüzyılımızda. E, bu sempozyum bu açıdan çok önemli. Temellerini atıyoruz. Belki tarihe geçeceğiz. Hani yüz, birinci yüzyıldan ikinci yüzyılda neler yaptık, nasıl bir atılımlar yaptık. Bunun temelinin okuma ve okuduğunu anlama olduğunu e, savunuyoruz. Okuma bilimi açısından baktığımızda. Şimdi okuduğunu anlamanın birçok faktörü var. Bunun içerisinde ilgisi var, motivasyonu var, e, mesleki becerisi var, temel dil yetkinlikleri var. Şimdi bunların ne kadar iyi olsa da bize bir strateji lazım. Strateji nedir? Bize bir yol göstericidir. E, sınıf öğretmeni çoğunlukla, hocalarım sizler görürsünüz. Çocuk okur, sorarsınız okuduğunu yani hiç hatırlamıyor bile. E, ya da okuduğunu anlama çalışmaları adı altında e, verilen sorular, metinler gerek beş N bir K düzeyinde kalıyor. Yani üst düzey bir şeyimiz yok. Bunun sebebi de e, bizlerin çocuklarımıza strateji kullanmayı öğretmememizden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. E, bu çalışmada sınıf öğretmenlerinin e, okuduğunu anlama stratejilerini bilme durumlarını ve sınıflarında kullanma durumlarını ele aldık.
Bir metin strateji kullanmadan okuduğunda anlamı yakalamak gerçekten zor olabilir. Bizler de okuduğumuzda bazen kaçırıyoruz anlamı, dönüyoruz sayfaları tekrardan okumaya başlıyoruz. E bunun nedeni bizim dahi bir stratejiye sahip olmamamız. Peki strateji tek mi? Ee, şöyle genel bakış açısında baktığımızda okuma stratejileri, okuduğunu anlama stratejileri üçe ayrılır denir. Bunlardan bir tanesi okuma öncesi stratejiler, okuma sırası stratejiler ve okuma sonrası stratejiler olarak üç basamakta ele alınıyor. Ancak e, literatüre baktığımızda, özellikle yabancı literatüre, e, yani çok eski zamanlardan beri çoklu öğretim stratejileri var. Bu öğrencilere en başta e, metin türünü belirlemeye öğretmekle başlıyor. Bu metin nedir? E, hikayeci metin midir, bilgilendirici metin midir, şiir midir? Biz bunu yani çocuklara planlı bir şekilde vermiyoruz. Bu çalışmanın amacı sınıf öğretmenlerinin okuduğunu anlama stratejilerini kullanma durumlarını ortaya koymak ve bir metin işleme sürecini okuduğunu anlama stratejileri bağlamında değerlendirmektir. Sınıf öğretmenlerinin e, ana, çalışmanın ana problemini sınıf öğretmenlerinin metin işleme sürecinde okuduğunu anlama stratejilerini kullanma durumları nedir şeklinde oluşturmaktadır. Araştırmamızın deseni e, durum çalışması deseninde yürütülmüştür. Örneklemimiz e, kolay ulaşılabilir örnekleme yöntemiyle altmış üç sınıf öğretmeniyle yürütülmüştür. Ee, örneklem seçiminde kolay ulaşılabilir örnekleme yöntemi kullandık. Bu yöntem literatürde araştırmacı hız ve pratiklik kazandırdığını söylüyor. Ee, biz bunu gerekse hani e, bir araştırma kapsamında değil ama gördüğümüz sınıf öğretmeni arkadaşlara soruyoruz. Arkadaşlar hani e, sınıfta bir metin çalışması yaparken okuduğun anlama stratejileri olarak ne kullanıyorsunuz? E, ya hocam işte okuma, altını çizme, not alma vesaire. Yani şey yok, bir çeşitlilik, bir liste yok. Biz literatüre baktığımızda gerçekten şu an e, Türk çalış Türk literatüründe de oldukça artmaya başladı bu tür çalışmalar, sevindirici çalışmalar. Ama biz bunları belli bir standartta, belli bir düzende vermeyi planlıyoruz. Öyle olmasını umuyoruz. Veri toplama aracı e, araştırmacı tarafından geliştirilen sekiz adet çoktan seçmeli kişisel bilgi sorusu yer almakta. İkinci bölümde kırk dört adet çoklu okuduğunu anlama stratejilerinin isimlerini ver, verdik sadece. Bunlardan hangisini duydunuz mu? İşte e, dört seçenekli. E, bilmiyorum, duydum, e, biliyorum ama uygulamıyorum, uyguluyorum şeklinde seçenek cevapları vardı. Bununla birlikte e, üç adet de açık uçlu soru soruldu. E, bir metin işleme sürecinde okuma öncesi stratejiler kapsamında neler yapıyorsunuz? Okuma sırası e, çalışmalarında neler yapıyorsunuz? Okuma sonrasında neler yapıyorsunuz şeklinde. Bununla birlikte e, son olarak da bir soru daha sorduk. Oku, e, okuduğun anlama becerileri ile ilgili bir eğitim olsa katılmak ister misiniz şeklinde.
Öğretmenlerimizin yüzde altmışı okuma öncesi stratejileri kullanırken yüzde otuz dokuzu derslerinde bu stratejileri kullanmamaktadır. Okuma öncesi strateji e, kapsamında kullanan öğretmenlerimiz tahmin, soru cevap, e, metin üzerine konuşma, sessiz okuma, anahtar kelimeleri bulma, bilinmeyen kelimelere ilgili kelime çalışmaları, ön araştırma, metinle ilgili ödevlendirme ve metni gözden geçirme çalışmaları yapmaktadırlar. Ee, okuma sırası stratejilere baktığımızda öğretmenlerin yüzde altmış dokuzu e, bu stratejileri kullanırken yine yüzde otuzluk bir kesim bu stratejileri kullanmamaktadır. Okuma sırası stratejiler kapsamında kullanan öğretmenlerimiz de e, en çok karşılaştığımız durdurup soru sorma. E, bu yabancı literatürde de oldukça sık geçiyor. E, interrupt başlığı altında öğrenci okurken durduruyor. İşte ne söylüyorsun? Bununla ilgili de birçok strateji var. Mesela iki kelime tekniği var. Çocuk okurken durduruyorsunuz. İşte okuduğunla ilgili bana iki kelime söyle. Ee, ya da bir şey söyle tekniği var yine aynı şekilde. Durduruyorsunuz çocuğa. Çocuktan e, okuduğuyla ilgili. Hani bu onu ne yapıyor? Hem e, motivasyonunu sürdürüyor. Hem metinden kopmamayı sağlıyor. Hem de önemli noktaları vurgulamayı amaçlıyor. Yine tahmin alma, anlayarak okuma, paylaşımlı okuma, not alma, sessiz alma, altını çizme ve tekrar okuma çalışmaları yapmaktadırlar. Okuma sonrası stratejilere baktığımızda öğretmenlerin yüzde altmış altısı okuma sonrası stratejileri kullanırken yüzde otuz üçü kullanmamaktadır. Okuma sonrası stratejiler kapsamında öğretmenler özetleme, değerlendirme, soru cevap çalışmaları yapmaktadırlar. Ee, okuma sonrası stratejiler kapsamında zaten özetleme ve değerlendirme literatürde sıkça e, yer alan uygulamalar. Okuduğunu anlama strateji yöntem ve tekniklerin öğretmenler tarafından bilinme ve kullanılma durumlarına baktığımızda e, en yüksek değer alan e, yöntem tekniklerin başında soru cevap tekniği geliyor. Daha sonra onu hikaye haritası, metni sorgulama stratejisi, ana fikir düzenleyicileri, akran destekli öğrenme stratejisi, işbirlikli stratejik okuma ve kavram tanıma haritası e, gelmektedir. Öğretmenlerin yüzde altmışı e, okuduğunu anlama stratejileri ile ilgili bir eğitime ihtiyaç duyduklarını belirtmişlerdir. E, bu konuda şunu da söylemek istiyorum. Bizim e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın klasik hizmetçi eğitimlerinde yine yapılan çalışmalara baktığımızda öğretmenlerimizin bir memnuniyetsizliği ya da bir etkililiğinin düşük olduğu yönünde bir izlenim var. E, bununla ilgili de şimdi e, öğretmenlerimizin üniversiteyle bağının koparılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öğretmenlerimiz üniversiteye gittiklerinde yeniden kendilerini dinç hissediyorlar. Ben en azından kendi şahsıma öyle hissediyorum. Oraya gittiğim zaman, hocalarımızla konuştuğumuz zaman bir tazelenme geliyor. Sonra geri tabiri caizse zıp zıp bir şekilde dönüyoruz okulumuza.
Öğretmenlerin öğretim yöntem teknikleriyle ve alanlarıyla ilgili hizmetçi eğitime ihtiyaç duydukları literatürdeki çalışmalarla da ifade edilmektedir. Sonuç olarak toparlayacak olursak öğretmenler okuma öncesi stratejiler kapsamında tahmin, soru cevap, e, metin üzerine konuşma, sessiz okuma, anahtar kelimeleri bulma, bilinmeyen kelimeler ile ilgili kelime çalışması, ön araştırma, metinle ilgili ödevlendirme ve metni gözden çalışmaları e, yapmaktadırlar. Ee, okuma sırası stratejiler kapsamında ise altını çizme, not alma, durdurup soru sorma, tahmin alma, e, tekrar okuma, paylaşımlı okuma, sessiz okuma, anlayarak okuma çalışmaları e, yapılmaktadır. Öğretmenler okuma sırası stratejiler kapsamında değerlendirme, özetleme, soru cevap çalışmaları yapmaktadır. Ee, öğretmenlerin sıklıkla kullandığı okuduğunu anlama strateji yöntem ve teknikleri az önce bundan bahsettik. Yine toparlama aşamasında. Ee, bununla birlikte hiç bilmiyorum olarak seçe işaretlenen e, stratejilere baktığımızda bunlar literatürde sıkça yer alan e, stratejiler. K V L var. Bildiğim, bilmediğim bir şey, bilmek istediğim ve öğrendiklerim sütunu. E, genellikle bütün konulara ve bütün metin türlerine uygulanabiliyor. E, S Q R, S Q R e, sütunları var. Yine bu da e, bir strateji onunla ilgili. Posse var. En, en çok bilinmeyenlerde. E, karakter piramidi bu e, özellikle hikayelerde çok fazla kullanılan bir yöntem. Bağlamsal kelime tanıma stratejisi, edebi rapor kartları, bir şey söyle tekniği, iki kelime tekniği, düşün eyle, eşleş paylaş, iki sütun notları sonuçları olduğu görülmektedir. Öneriler kısmına baktığımızda e, biz bu çalışmayı kolay ulaşılabilir örneklemle e, altmış üç öğretmenle yürüttük. E, bu çalışma e, daha büyük örneklemle e, yapılırsa daha verimli sonuçlar elde edilebilir. Bununla birlikte sınıf öğretmenlerine okuduğunu anlama stratejilerine yönelik uygulamalı, özellikle atölye içerikli ve mümkünse üniversite e, kampüslerinde hizmetçi eğitimler düzenlenmesi önerilmektedir. Saygılar sunuyorum efendim.